Bir sahabi Allah'ın Resulüne gelerek dünyayı kendisine dar eden şu endişesini dile getirdi. Ey Allah'ın elçisi! Ben seni kendimden ve çocuklarımdan daha çok seviyorum. Evimdeyken seni hatırlıyor, hasretine dayanamadığım için hemen gelip görüyor, yüzüne bakıyorum. Senin ve benim ölümümü düşündüm. Anladım ki sen öldüğünde ve cennete girdiğinde peygamberlere mahsus yüce makamlarda bulunacaksın. Ben ise cennete girdiğimde seni göremeyeceğimden korkuyorum. Bakar mısınız imana? Hazreti Peygamber aleyhisselam bu soruya cevap vermeden Cebrail aleyhisselam bir hızla gelerek şu ayeti bildirdi. Nisa suresi 69. ayette kim Allah'a ve peygambere itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine lütuflarda bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler kişileriyle beraberdirler. Bunlar ne güzel arkadaşlardır. Rabbim bizleri Allah'a ve peygambere itaat eden kullarından eylesin. İnşallah. En güzele emanet olunuz canlar.